iki bin yirmi bir sonu verilerine göre trafiğe kayıtlı tam yirmi beş milyon taşıtın yüzde on beş gibi önemli bir oranı motosikletlerimiz tarafından oluşturulmaktadır. Bu da karayollarında kayıtlı üç milyon sekiz yüz bin motosiklet demek. Maalesef kazalar hepimizi sarsıyor ve düşündürüyor. Bununla mücadele etmek istiyor. Tek bir kardeşimizi daha kaybetmek istemiyoruz. Bakanlık olarak yollarımızın trafik seyrinde can ve mal emniyetini en üst seviyeye çıkarmak için büyük bir mücadele sergiliyoruz. Bu kapsamda karayollarımız üzerinde motosiklet koruyucu otokorkuluk sistemlerini kuruyor, mevki sayısını ve uzunluklarını da artırıyoruz. Kazaların azaltılması, can kayıplarının ve yaralarının azaltılması, hatta hiç olmaması, hızlı, güvenli ve konforlu yolculuk yapılması bizim, sizin ve tüm ülkemizin hakkıdır.
Bugün çok mutluyum çünkü Sayın Bakanımız bu işi çok hızlandıracağını dile getirdi. İnşallah bugünden sonra her yerde bariyerlerin çoğaldığını göreceğiz.
Bu bilincin ülkemizde yaygınlaşması için tüm birim ve bakanlıklarımızla canla başla çalışıyoruz ve çalışmaya da devam edeceğiz.